Becerikli Hanımlar kanalı mutfağından herkese selamlar, sevgiler. Bugün canım anneciğimin yapmış olduğu meşhur olan kıymalı biber dolması tarifimiz. Bizim iç harcımız arttığı için 4 adet de kabak doldurduk. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli yapıyor. Çok mükemmel oluyor. Zaten bütün püf noktalarını, yapım aşamalarını tek tek gösterdik. Bugün yemekler anneme aitti. Çok da güzel hazırladı. Çok da güzel yaptı. Ellerine kollarına sağlık. Bugün ben aşçı yamaklığı yaptım. Getir, götür, yıka, ayıkla. Onlarla uğraştım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorumlarınızı takip etmiyorsanız takip butonuna basmanızı rica ediyorum. Biz yanına yoğurt koyduk. Siz isterseniz sarımsaklı yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Dolma biberlerimizi baş parmağımıza baskı uygulayarak içine doğru basıp içindeki beyaz tomurcukları çıkartıyoruz. Bu şekilde bütün dolma biberlerimizi ayıklıyoruz. Burada toplamda 1 kilo 100 gram dolma biber var. Yırtmadan, zedelemeden çıkartmaya özen gösterelim. Daha sonra içini dışını iyicene yıkıyoruz. İçinde beyaz tomurcuklar kalırsa onlar da suyu yardımıyla çıkıyorlar. İçine de yıkamayı ihmal etmeyelim. Hepsini bu şekilde yıkadıktan sonra iç malzemesini hazırlamaya geçiyoruz. Burada canım anneciğim beni beklemedi. Burada 400 gram kıyma var, tuz var, 1 tatlı kaşığı pul biber var, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kimyon var, 1 tatlı kaşığı nane eklemesi yaptı. Baharatlar da çok yakışıyor dolma bibere. Dilediğiniz malzemeleri ekleme yapabilirsiniz sevdiğiniz şekilde. 1 adet büyük boy kuru soğan doğradık. 1 adet domates doğruyoruz. Tuzunu ilave ettikten sonra burada toplamda 2 su bardağı pirinç var. Pirinci iyice yıkadıktan sonra içine ilave ediyoruz. Salçasını ilave ediyoruz. 2,5 yemek kaşığı yeterli geldi. Burada 1 çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptı annem. Bir yarım çay bardağı da su ilavesi yaptı. Daha sonra bunları iyice harmanladı.
Biber dolmasının lezzetini katan kesinlikle iç malzemesidir. Onu tuzunu falan kesinlikle tam ayarında ilave etmeniz gerekiyor. Baharatları çok önemli özellikle. Onları tam ayarında ilave etmeniz gerekiyor. Bugün yemek yapmak yerine çekim yapmak düştü bana. İyi ki de düşmüş. Gerçekten midemiz bayram etti diyebilirim. O kadar lezzetli oluyor. İyice karıştırmasının amacı burada annemin kıymaların bütün bütün kalmaması için, iyice birbirine karışması için. Burada 7-8 dal maydanoz doğradık ufak ufak. Usta insanın hali gerçekten başka oluyor. Biz bunları hep tahta üzerinde doğruyoruz. Annem kesinlikle tahta kullanmayı sevmiyor. Hep elinde doğrar bütün malzemeleri. Onu da ilave ettikten sonra yine karıştırma işlemine devam ediyor. İyice harmanlamak için. İç harcı gerçekten gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Doldurma işlemine geçiyoruz. Burada biraz üstünde boşluk kalacak şekilde dolduruyoruz. Çünkü pirinçler pişeceği için, piştikçe de ebatları büyüyeceği için, şişme yapacağı için taşmaması adına bir tık boşluk kalacak şekilde dolduruyoruz. Dediğim gibi bu iç malzemeyle bu şekilde hazırladığınız zaman 1 kilo 100 gram biber dolması kullandık. 4 adet de iç harcımız arttığı için kabak kullandık. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Patlıcan da doldurabilirsiniz. Domates de doldurabilirsiniz. Domates de çok güzel oluyor. Bu şekilde bütün biber dolmalarımızı dolduruyoruz. Biber dolması bir de yağı gerçekten çok seviyor. Bir çay bardağı bu ayardaki malzemeye bir çay bardağı gayet de yeterli geliyor. Hepsini doldurduktan sonra uygun tenceremize diziyoruz. Üzerlerini annem domatesle kapattı. Burada da bir yemek kaşığı salçaya su ilavesi yapıp salçamızı açıyoruz. Salçalı su hazırlarken.
3,5 çay bardağı yeterli geldi. Tuzunu ilave ediyoruz damak zevkinize göre. Dolma biberlerin içine gelmeyecek şekilde kenardan salçalı suyumuzu döküyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bile görüntüsü muhteşem oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Ocakta pişmeye alıyoruz. Kaynadıktan sonra yine bir çay bardağından bir parmak eksik kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Altı kısık şekilde yumuşayana kadar, dolma biberlerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pişti ve o kadar güzel oldu ki şu an kokusunu alıyorum. Muhteşem bir kokusu var. Servis tabağımıza alıyoruz. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt da çok yakışıyor. O şekilde de servis yapabilirsiniz. İsterseniz sade yoğurt da ilave yapıp servis yapabilirsiniz. Ben de acizane fırında pişirmiş olduğum dolma biber tarifimi videonun sonuna doğru üst tarafa ekleyeceğim. Oradan da fırında nasıl pişirebileceğinizi izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Herkese afiyet olsun.